Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynadım part 5'i çekiyoruz. Ama bu sefer ben oynamıyorum. Oynamıştım. Onu seslendireceğim şimdi arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Aha, impostor çıktık arkadaşlar. Şu anda dönüşüyoruz. Haydi bakalım. Ben niye oynuyorum ya, tövbe. Arkadaşlar şuralara bakalım bir. Tam burada yoklar. Aa, şurada birisini gördüm, birisini daha. Buraya girdi. Heh. Bu nereye kaçtı la? Şuraya kaçmıştır diye tahmin edeceğim ama burada da değil. Hadi bak, aa, orada. Ha, orada. Tam ben de öldürdüm he. Burada birisi var mı diye bakacağım. Şurada hep birisi saklanıyor. Benim şansıma yok burada ama. Hadi bakalım. Şurada birisi vardır büyük ihtimal. Hah, bak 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 bak. İki kişi var hem de. İki kilimi aldım. Burada birisi yok. Hadi bakalım. Burada birisi de yok. Burada vardır kesin. Burada da yok. Bunlar nerede la? Ya şu merdivendeler değil mi ya? Allah kahretsin. Şu köşeler birileri sıkışacak diye düşünüyorum da. Cık, yok. Hadi bakalım. Aha bak buradalar. Ben bunları nasıl öldüreceğim? Bir tanesini öldürdüm. Lan belki gelirler, bekleyeceğim. Artık sabredemeyeceğim ya. Hadi şunları bir deneyelim. Fıçı fıçı fıçı. Tam kill alacaktım ya. Aha tam bu. Şu merdiven kesinlikle Hide and Seek modunda kaldırılmalı. Orada birisini gördüm. Hayır gel. Hayır kaçma. Gel lan gel. Heh. Gel yerine bakalım. Orada mı? O nasıl oradan oraya geldi? Orada vent mi vardı? Aha gel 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 gel. Allah kahretsin. Şurada vardır diye bakacağım. Yok ama burada. Hadi bakalım. Kardeşim sen bir gel buraya, benden kaçamazsın. Dur gel kardeşim ya. Şunu çat. Ne kaçacağını düşünüyorsan yanılıyorsun. Kaçamadım. Ve son kalanı da yakalayamayacağım arkadaşlar. Yani.
Yani o kadar da yapamayacağım. Aa, elektrik de dur. Yaparım belki. Merdivenden gitmeyi denedi adam. Mükemmel. De gel kardeşim ya. Tövbe. Bu nerede? Şurada değil, burada değil. E nerede bu? Tövbe tövbe. Neredesin lan? Buradadır diyeceğim de. Aa, orada. Kardeşim neredesin? Ya, ta kaçmış bak. Ta kaçmış. 18 saniyem kaldı. Yapamayacağım büyük ihtimalle. Oğlum nasıl burada lan? Ben görmüyorum. Görmüyorum ben. Ya nerede işte? Şu sıkışık yere bakacağım diyeceğim de orada da yoktur. Ya balkonda değil mi? Ya ama gidemedik işte ya. Neyse. Tekrar oynuyorum. Hadi bakalım. Ben şuradan bir karakterimi düzenliyorum. Şöyle iki el mi kalan? Şöyle. Kıyafetler nasıl olacak diye bakıyorum arkadaşlar. Yani oyuna başlayana kadar bakacağım. Şöyle arada sırada chat'e bakıyorum. Sohbete yani. Ekran parladı lan. Hadi başlat kardeşim. Tamamdır. Tamam o zaman. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben sadece seslendiriyorum. Bu videoyu ben direkt ekran kaydediciden çektim, seslendiriyorum. Hadi bakalım. Karakter neden bu kadar yavaş ya? Haydi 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 haydi. Karakter bu kadar yavaş olmasaydı daha iyi olabilirdi. Bu arada en uzun video olacak bu Among Us serinin. Bir 20 dakika olacak galiba. Şu anda 5,5 dakikasındayız. Görev yapacağım diyeceğim de görev bulamıyorum.
Orada mı ki? Dur bir gideyim. Allah. Orada galiba. Orada. Allah. Kaçamayacağız galiba. Vent'e gireceğim. Vent'e, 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 vent'e. Ha, tamam. Çok şükür vent'e girebildim. Şunları da patlatmayı seviyorum ha. Bu arada arkadaşlar biliyor musunuz ama bilmiyorsanız söyleyeyim. Şunları patlatınca bunlar geri çıkıyor. Bir diyeyim dedim. Burada kumsal var. Geliyor galiba. Allah, tam orada gördüm. Buradan niye çıkamıyoruz tövbe. Ben şuraya gireyim de ne olur ne olmaz. Burada göreceğim galiba. Şuraya gireyim. Geliyor. Geliyor. Dışarıda değilmiş lan. Şuradan geçmiş. Nerede lan, ben görmüyorum. Allah. Arkadaşlar ben görmedim. Siz gördüyseniz şey yapmayı unutmayın. Ha, ben duraklattım biraz. Arkadaşlar hemen ben arıyorum. Sonunda bir tanesine girebildim. Arkadaşlar bunlar çok kötü kavga ediyor. O yüzden yarısını böldüm. Bayağı kavga ediyorlar chatte arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir şey girdim. İmpostor çıkmak istiyorum. Ama bir yandan da şeyleri öldürmek zor. Evet, çıkamadım. Kaçalım hemen. Bizimki dönüştü. Şurada görev var mı? Varmış. Tamam.
Hemen şunu da halledeyim ben. Görünüşü yok şu kameralara. Tamam, baktım. Geliyor galiba. Dur şuraya gireyim. Tam yanımda gördü. Arkadaşlar yüzümü göstermiyorum. Gözümü kapattım şu anda. İmpostor çıkmak istiyorum. Açtım. Aa, impostor çıkmış. Bu taktik her zaman işe yarıyor. Hadi bakalım. Puan son çıktık. İnşallah kendimizi belli etmeyiz. Hadi bakalım. Şu kapıları kapatacağım diyeceğim de o sırada bir kişiyi öldüremeyeceğim. Şurada birisi var mı? Yok. Şu tamam. Birisini çat diye öldürmek istiyorum. Bir de bir tane şarkıdaki Viper, Impostor Viper'a girdim. Kılığına. Ben açık mavi yaptım. Rengimi Allah görüldü ya. Ne kadar kaçsam da oyu bana verecek. Ben hemen oyu bitene kadar videoyu durdurdum arkadaşlar. Beni orada gören kişiye nasıl suç attım ve herkes tamam dedi. Ve inanacaklarını düşünmüyordum. Oylar oldu arkadaşlar. Beni gören kişiye verdim. Onu da attırdım. Şimdi devam ediyoruz. Bu arada başka modlar, mesela at modu var. O modları nasıl yapıldığını falan bilmiyorum, seçildiğini. Bilenler varsa yoruma yazarsa onları da çekerim. Ama yorumlar kapalıdır büyük ihtimalle. Son shortsumun şeyine, son kısa videomun yorumlarına yazabilirsiniz açıksa. Açık değilse bir sonrakine. İşte bir tane kısa videoma yazın. Nasıl yapıldı? Ah, şunu öldürdüm. Şuraya hemen gireyim. <laughs> Şurada bir bekleyeyim.
Gözüm tam şurada. Aha, birisi gördü. Çok mu kamerayı genişlettik ya? Hemen şöyle yalanımı atayım ve hemen kesiyorum buraları arkadaşlar, siz sıkılmayın diye. Oylar bitti arkadaşlar. Kazandık. Şurada Viper arkadaşım var galiba. Impostor arkadaşım Viper galiba. Viper. O kadar Viper'ın kılığına girdik be. Aha, kazandık. Hemen bir kostüm düzenleyeyim, sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle hemen. Şöyle çıkmış, shop'a girmişim. Durun şöyle kamera boyutunu ayarlamaya çalışıyorum da. Şunu alayım. Affedersiniz. Güzel durdum. Şu kafama takayım. Tamam. Bence gayet güzel olduk. Bir de rengimizi şöyle yapalım. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.